Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün size güzel bir anektottan bahsedeceğim. Kyron'un Tanrı ile Birlikte adlı kitabından bir paylaşım, kısa bir paylaşım, sonra da bunun üzerine bir yorum yapacağım. Herkesin gündeminde olduğu gibi pek de sevimli gündemlerle başlamıyoruz maalesef güne. Bunlardan tabii ki bahsetmeyeceğim. Ben güzel şeyler anlatmak istiyorum. Ama bazen hepimizin kafasına takılıyor. Niçin bu kötülükler oluyor diye. Ve aynı zamanda bazen de şunu görüyoruz. Doğru yolda olduğunu sandığımız insanların aslında bizim doğru olmadığını bildiğimiz şekilde davranmaları. İşte Kyron tam da böyle bir soruya çok güzel bir cevap vermiş. Şimdi size bunu okuyacağım. Benim çok hoşuma gitti ve sonra bunun üzerine de kendi yorumumu paylaşmak istiyorum. <clears throat> 39 kişi. Bu olaydan sadece bir kez söz edeceğiz. Birçok kişi bugünlerde şu soruyu soruyor. Kyron, bu yeni çağda şu anda çevremizde vuku bulan bazı şeyler hakkında ne diyeceksin? Geçtiğimiz aylarda hep birlikte intihar eden aynı tarikatın üyesi 39 kişi büyük bir karışıklık yarattı. Biz bu konuda bize sorular soran, hatta siz onlarla aynı yolun yolcusu değil misiniz? Siz de onlar gibi yeni çağcı değil misiniz? Diyen arkadaşlarımıza ne yanıt vereceğimizi bilemedik. Bu konuda ne yapmamız gerekiyor? Hem bu olay neden vuku buldu? Bu insanlar şimdi nerede bulunuyorlar? Evet, bir dinleyici Kyron'a bu soruyu yöneltiyor. Ve Kyron bunun üzerine şu cevabı veriyor. Size gerçeği söyleyeyim ve bunu iyi dinleyin sevgili varlıklar. Burada hiçbir trajedi yoktu. Bu 39 varlık tam sizin düşündüğünüz yerde bulunuyorlar. Onlar bu gezegene olağanüstü bir armağan olarak verilmiş, kendini feda etme kontratını yerine getirmiş olarak yuvaya döndüler. İnsanlık tarihinde hiçbir zaman böyle bir faaliyet bu kadar çok insan tarafından bu kadar hızlı bir biçimde öğrenilmemiştir. Burada bir mesaj verilmiştir. Onlar bu gezegene gelirken bu mesajı vereceklerini biliyorlardı ve mesaj şudur. Kendinizi bilin. Asla kimseye gücünüzü teslim etmeyin. Asla. Çünkü siz kendi içinizde bizzat Tanrı'nın gücüne sahipsiniz. Bu ders size tüm uygunluğu içinde, onu tüm çarpıcı dramı içinde görebileceğiniz bir biçimde verilmişti.
Ve onun çevresinde yaratılan enerji buna dikkat edin diyen bir dersti. Bu olumsuz bir ders miydi? Hayır. Bu size gitmemeniz gereken yol yerine gitmeniz gereken yolu gösteren olumlu bir dersti. O uygundu, doğruydu, sevgi doluydu. Daha önce de söylediğimiz gibi ruh ölümün çevresindeki enerjiyi etkili bir vasıta olarak kullanır. Ve siz onun yaratılmasına yardımcı olur ve buraya gelmeden önce onu kabul edersiniz. Tanrı'nın zihni bu arenada her zaman anlaşılmış değildir. Ve birçoğunuz hala ne demek istediğimizi anlamayabilirsiniz. Evet, paylaşmak istediğim alıntı böyleydi. Şimdi buna kısa bir yorum yapmak istiyorum. Burada bir yeni çağ tarikatında intihar eden 39 kişiden bahsediliyor. Ve soruyu soran kişi de biz de yeni çağ düşünürlerindeniz ve onların bu eylemi yapmalarına çok şaşırdık. Yani bu bir trajediydi sanki diyor. Kyron da buna diyor ki hayır, bu bir trajedi değildi. Bu aslında size hangi yola gitmeniz gerektiğini gösteren bir dersti. Yani o insanların böyle bir kontratı vardı bu dünyaya gelirken. Onlar diğerlerine aslında ne yapmaları gerektiğini göstermek için bu kontratı kabul etmişlerdi. Yani ne yapılmaması gerektiğini yaparak ne yapılması gerektiğini gösterdiler. Yani onlar yanlışı seçerek aslında bize doğruyu gösterdiler. Çok güzel bir cevap. Çok çok hoşuma gitti. Tabii bunun arkasından bazı açıklamalar ve alıntılar da var. Uzatmamak adına onları okumayacağım. Orada diyor ki sizler isterseniz diğer insanları etkilemeyi, kendinize hayran ve takipçi toplamayı seçebilirsiniz. Ama buna niyet etmeniz sizin için bir fayda sağlamaz. Yani böyle bir mesaj çok hoşuma gitti ve sizinle paylaşmak istedim. Ve bu kaydı yine Kyron'un güzel bir mesajıyla bitirmek istiyorum. Siz bir amaçla burada bulunuyorsunuz. Sizden bu enerjiyi hissetmenizi ve bu gece sevginin içinizden akmasına izin vermenizi istiyoruz. Burada bulunan rehberlerin ve yitirdiğinizi sandığınız sevdiklerinizin sizi kucaklamayı sürdürmelerine izin verin. Bir duruma bakıp onda acı ve trajedi görenleriniz, şimdi o durumların sunduğu anlayışı, uygunluğu ve armağanı görsünler.
Kısa bir süre önce sevdiklerini görünüşte zamansız yitirmiş olanlar, sizin de armağanı görmenizin zamanıdır. Çünkü ruh olayları sizin gibi görmez. Ve siz perdenin öbür yanına geçtiğinizde tüm bunları anlayacaksınız. Çünkü siz onların yaratılmasına yardım ettiniz. Dünyaya gelip burada geçirdiği zaman boyunca ihtişamını gizleyen ve kendisine insan diyen o varlıktan daha büyük bir armağan yoktur. Bu evrene büyük bir armağandır. Evet, bugün benden bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.